Это мой дикая львица, ты моя царица, сок мой марихуана, меня зачаровала дикая львица. Это мой.
Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta sonoyuncu titanyumla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün bitiyor arkadaşlar. Son videomuz. Elveda artık sonoyuncu diyoruz arkadaşlar. Yarın videolar başlıyor. Özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Toplam o hemen hemen 10 gündür ya da 8 gündür video atmıyorum. Bayramınız kutlu olsun diyorum. Canlı yayın açıyorum ama gelen kimse yoktu. İşlerim güçlerim çok da arkadaşlar. Öncelikle geçmiş bayramımız kutlu olsun diyorum. Özür dilerim çok çok arkadaşlar hepinizden. Arkadaşlar yeni içeriklerimiz başlıyor. Bir sürü video çekildi. Bundan sonra her gün değil 2 güne bir video gelecek size arkadaşlar. Yarın efsane videonuz aldığımız makinenin videosu geliyor arkadaşlar. Sonra salı günü de ya da çarşamba günü de çok güzel bir video daha geliyor sonra arkadaşlar. Belki yapabilirsek pazartesi günü, çarşamba, cuma günleri eğlence videosu yapabiliriz arkadaşlar. Ama bir çıkartabilirsek arkadaşlar. Şu aralar elimde 3 tane video var. Biz çok uğraştık. Videolarımız elimizde beklentili. Daha montajlar yapılıyor, hazırlanıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrardan devam ediyoruz. Arkadaşlar sence bugün ne yapacağız? Ben niye sonuncuya girdim? Bugün bitiyor arkadaşlar. Evet, son video diyorum önce arkadaşlar. Son videomuzda size dev çekilişten bahsediyorum arkadaşlar. Dev çekiliş arkadaşlar. 12 emlik depo, küçük depolar, SP yerleri, SP'ler ve bir sürü yerler arkadaşlar. SP yerine arkadaşlar katamıyorum çünkü 5'ten fazlası katamıyormuşum. Onun için de orayı satmak kararı aldım. 1 M falan satmayı düşünüyorum ya da 750K'ya falan. Alıcı varsa buyur gelsin, şey yaparız, sandıktaki yeri satmayı düşünüyorum. Gelmek isteyen arkadaşlarımız gelip bakabilirler. Almak isteyen arkadaşlarımız alabilirler diyorum. Şimdi geçiyoruz. Arkadaşlar devam edelim. Burada sence biz bu Discord'a niye girdik? Arkadaşlar evet, duyurumuzu öncelikle ben yazdım. Sevgili arkadaşlar, sonuncuyu bırakıyorum. Bildiğiniz gibi bunun için bazı eşyalar ama sizlere yok, bunu bazı eşyaları ama sizlere hediye edecektim. Şöyle bir karar aldım. Sizlerden dev bir çekiliş yapsam daha iyi olur dedim arkadaşlar. Kendim açımdan daha iyi olur dedim sizler için. Ve Everion arkadaşlara attıydım bunu. Sizden tek isteğim şu arkadaşlar. Lütfen yeni yapacağım içerikte beni yanımda olarak çok şey istemiyorum. Ne? Yeni yapacağım içeriklerden ben sizden yazın. Neyse boş ver. Ben yanıma çok siz neyse ben çok çok şey istemiyorum sizden arkadaşlar, istemiyorum. Size de sadece şunu istiyorum: kanalıma abone olmak, bildirimleri açmak ve like atmak ve yorum yazmak istiyorum arkadaşlar. Yani yorum yazın arkadaşlar. Sizden tek isteğim bu. Bunlar benim sosyal medya hesaplarım falan filan işte.
Buralara attım arkadaşlar. Gelip buradan okuyabilirsiniz. Çekilişe nasıl katılacağınızı anlatacağım burada. Ufacık sonra çekilişinde hangi bölümler olduklarını, neler olduklarını göstereceğim. Çekilişte yerlerini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar çekiliş bölümüne gidiyoruz. Evet, en üstte 12 emlik depo. Onun altında küçük bir depo. Onun altında 5 tane inek SPS ve bir tane de fener var arkadaşlar. Bu 5 SP'yi inek 5 kişi kazanacak. Bu feneri bir kişi kazanacak. Küçük depoyu bir kişi kazanacak çünkü elinde bunlar birer tane var. Arkadaşlar şimdi yapacağımız şey şu. YouTube kanalımıza giriyoruz. YouTube kanalımıza girdikten sonra arkadaşlar buradan işte mesela ne diyelim, Bilal Akbaş yazdık mesela YouTube'a işte girdik. İşte siz benim şu an kanalımdasınız. En sonki attığım işte şu anda canlı yayındaydı arkadaşlar. En sonki attığım mesela ne diyelim. Yeni attığım bir tane videoya girelim. Mesela şu videoda giriyorsunuz. Şöyle ben videoyu durdurayım. Arkadaşlar bundan sonraki videolarımıza gerçekten like atmayı unutmayalım. Bundan sonraki içeriklerimiz çok farklı olacak. İnşallah diyorum, bu yolda devam ediyoruz arkadaşlar. Özür dilerim, birkaç günden beri de video gelmiyordu. Tekrar tekrar özür diliyorum arkadaşlar. Hatta bakalım en son ne zaman video yapmışız. 8 gün oluyor arkadaşlar. 211 izlenmiş. Şimdi buradan daha fazla diyoruz mesela. İşte ben buraya Discord'u şu anda yenilemiştim. Şu anda mesela Discord'a girdik diyelim. Tamam, şu anda Discord'umuzdayız. Kendi Discord'umuzdayız arkadaşlar. Bakın şuradan kendi Discord'umuza. Discord'a devam et diyoruz. Tamam, Discord'a girdik. İlk yapacağım şey kanalıma abone ol. Şimdi şöyle kanalımıza abone olduk. Şuradan abone oluyoruz. Tamam, şuradan şu en sonki attığım videoya ve bir önceki attığım videoya like atıyoruz. Tamam mı? Ya bir tane videom arkadaşlar, herhangi bir tane videoma ya da en sonki attığım videoya, mesela şu videoya ya da şu videoya, bu canlı yayın, bu video sayılmaz. Şu bir dakika. Sayfa açılsın arkadaşlar. Onu ben bir liste dışına alayım. Kapat gitsin. Arkadaşlar para kazanma şeyi niye katıl butonu yok diyen arkadaşlarımız olursa kimlik doğrulamam gerekiyor. Onun için kimlik doğrulayınca YouTube kanalımız tekrardan para kazanmaya açılacaktır. Haberiniz olsun arkadaşlar. Onun için canımızı sıkmaya gerek yok. Ha, şöyle göstereyim ben arkadaşlar. Bende bir sıkıntı yok. YouTube kanalı işte böyle okuyabilirsiniz zaten. Arkadaşlar oturup. Kanalımızın abone sayıları. İşte en sonki attığım videolar falan filan işte. Neyse kanalımızda işte abone olduk ve işte yorum yazdık, bildirimler açtıktan sonra işte bu hatta bu arkadaşlar bu video bugün gelir. Bugün de cumartesi. Bu video bugün gelir. YouTube'a direkt aktarırım. Siz bu videoya like atıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Hepsini yaptıktan sonra arkadaşlar şurada bir yerde bizim kanal SS yerimiz var. Görsel içerikler abone sesi. Bakın bunlar arkadaşlarımız bakın bize kanalımıza burada abone olmuş arkadaşlarımız bunlar böyle.
Bunlar abone olan arkadaşlarımız, çekilişe çıkan arkadaşlarımız. Eğer çekilişe çıktıktan sonra vermiyorum arkadaşlar, yani burayı atmayan arkadaşlarımız için vermiyorum. Haberiniz olsun, ben kendisine yazacağım. Zaten kendisine dönüş yapacağız biz. Kazandıktan sonra işte hangi arkadaşımız kazanırsa. Siz buraya abone sesi yerine atıyorsunuz arkadaşlar. Bir tek abone sesi yerine değil arkadaşlar, bakın. Unutmayın. Mesela bak kardeşimizi kabul değil. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Sadece kanalımıza abone olmuş. Bildirimleri de açmamış gibi gözüküyor ya da açmış olarak gözüküyor. Bana böyle istemiyorum. Benim videolarıma gidip like atıyorsunuz. Yorum yazıyorsunuz. Bakın bu arkadaşımız ne yapmış. Bak bu da olmaz. Bu da olmaz arkadaşlar. Kesinlikle kabul etmiyorum. Bakalım bu arkadaşımız like atmış. Kendi videoya bildirime bunun gibi. Böyle istiyorum arkadaşlar sizlerden. Like atıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Bu. Onların hepsi SS'lerini bana atıyorsunuz. Bakın bu arkadaşımız da böyle. Bunların çok hiç kabul değil arkadaşlar. Haberiniz olsun diyorum. Oyuna devam edelim arkadaşlar. Oyun içinde konuşma yapalım. Yani arkadaşlar yapacaklarımız bir şeyler bunlar. Şimdi videomuz kaç dakika olmuş? 7 dakika. Bir 7 dakikada size neye çekeceğim, neler göstereceğimi onları söyleyeyim arkadaşlar. İlk başta size işte satılacak yeri göstereyim arkadaşlar. Burayı çekilişe koymak istiyordum. Aslında koyamadım ondan sonra. Çekilişimiz bizim kendi çekilişimiz programımız. Burayı kabul etme, yani kabul etme değil yani arkadaşlar 5'ten fazlası koyamıyormuşuz. Biz 4-5 tane koymuştuk. Fazla koymuşuz yani 5'ten fazlası kabul edilmiyor. Burada bir öyle bir alanımız var. İşte üst tarafta bir alan var. Zaten burayı bilen bilir. Arkadaşlar burayı satıyorum. Fiyat olarak 750k ve 1M arası değişiyor. Hemen hızlı dışarı çıkalım. Ben dıştan arası şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Full yukarısı demir. Haberiniz olsun. Burası tuğladan. Yani arkadaşlar bu benim gözümde dünyanın en iyi SP yeri gibi bir şey arkadaşlar. İsterseniz siz gelip değiştirebilirsiniz. Yani burada gelip SP yerine işte SP yerine kasılabilirsiniz arkadaşlar. SP yerine kasılırsınız diyor, pardon. SP yerine gelip SP yerini satın alabilirsiniz arkadaşlar. Burayı SP yeri için olarak satıyorum. Haberiniz olsun. Biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Kaç aydır kaç günden beri video çekmiyorum. Onun için beni maruz görün. <laughs> Biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Yeni içerikler de arkadaşlar. Acayip. Allah. Yarın makine videosu gelir büyük ihtimal pazar günü arkadaşlar. Bugün cumartesi işte bu video geldiği gün. İşte arkadaşlar bundan sonra yazalım mesela anket oluşturalım. Bundan sonraki eğlence videolarımız, yani eğlence diyelim. Eğlence diyelim arkadaşlar. Saat kaça gelsin? 6, 2, 5 ve 12 arkadaşlar. Ona göre hesaplayalım. Kanalımızın en çok, hatta ben onu şeye bakacağım arkadaşlar. Kanalımızın en çok mesela video izlenme saatine bakacağım. O saate bırakacağım büyük ihtimal. Öyle yapabilirim. Neyse, ikinci arkadaşlar. Nerede bizim yerimiz vardı? Bir tane Verena'da vardı. Bir de Falador'da bir yerimiz var arkadaşlar. Bunlar depo olanlar arkadaşlar. 2 milyon 6'ya da bir tane yer alacağız. 5-6 tane SP alacağız arkadaşlar. Hayatın o kadar etmez de biraz daha para ekleyeceğiz biz üstüne. Neyse. Arkadaşlar burası dev SP yeri arkadaşlar. Bura kuzenim Muhammed'e aitti.
Burayı da sizlere şöyle gösteriyorum. Buraya ufak bir SP yeri. Yani buraya en az 1, 200, 100 tane, 150 tane falan alır. Bura işte arkadaşlar, bura çekilişte 12 emlik depolar. Aa, bak buralar mesela böyle ağzına kadar dolu. Şöyle göstereyim. Şöyle 12 emlik arkadaşlar burası toplam. Kazmalar, elmaslar, burada itemlarımız var da bizim zamanında. Şurada baltalar. Şurada yaylar. Burada da yaylar var arkadaşlar. Burada kılıçlar. Şurada setlerin artan setler. Hafif bir kasma var oyunda. Burada işte biraz normal kılıç da var. Burada biraz daha kılıç var. Arkadaşlar işte bu depoyu 12 emlik bir depo. Biz bunu 12 M falan, 11 M falan, 12 M falan satacaktık. Buranın da günü 47 gün arttırdık. Buranın 13 günü falan kalmıştı. Hemen yükselttik gelip de. Hatta neyse gerek yok ya. Şöyle 5 gün daha yükseltelim. 5 gün daha bas bas bas. 73 gün toplam arkadaşlar SP yerine yükselttik diyoruz. Tamamdır. SP yeri 73 gün oldu değil mi? Başka yükseltebiliyor mu? Şöyle bir gün daha aldık mı? 74 gün. Tam 74 gün oldu arkadaşlar. Burası dev SP yeri arkadaşlar. Pardon, dev depo arkadaşlar. <laughs> Onun için gelip ve depo yerimize bakabilirsiniz. Şimdi ufak depo yerine gidiyoruz. Orada çekilişe ait arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı. Bir acıktım, yemek var mı EC'de? EC. Ya arkadaşlar şimdi niye bırakıyorum dersen arkadaşlar artık sıkıldım. Yeni içerikler yapmak istiyorum diyeyim size. Sizlere daha iyi videolar çıkarmak istiyorum. YouTube açısından oyun videolarına pek para vermiyor. Eğlence videolarına mesela şöyle diyeyim arkadaşlar, 10 TL mesela yani izlenmeye göre veriyordu arkadaşlar. Ben bir yerde gördüm ve bunu bir yerde gördüm ve bunu her zaman da bir yerde duyuyorum zaten. Mesela oyun videolarından 1-2 TL kazanıyorsak da eğlence videolarından 5-6 TL kazanıyoruz, 10 TL kazanıyoruz bir video başına. Ben mesela bir video başına oyun videolarından 1 TL ya da bir 50 kuruş falan kazanıyorum. O da benim çok hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Onun için içeriğimi değiştiriyorum. Belki sonoyuncu dönerim ama Survivor T, Survivor Time'a dönmem. Büyük bir arada büyürsem belki burada YouTuber'da kalıp burada sizlere daha iyi içerikler yapabilirim desem bilmiyorum. Burası arkadaşlar ufak depo yeri. Burada da işte bir emlik malzeme var. Burada işte altın sandıklar falan filan. Buraya da böyle setleri koyduk arkadaşlar. Zaten burası ufak bir depo yeri. Küçük depo işte burası da. Böyle bir yer var. Burası benim de, orası kuzenim de işte. Burada benim daha çok itemlarım vardı. Hepsini çoğunu sattık. Bunları da satmadım. Buraya çekiliş için koyacağım diye böyle hafif süsledim buralarda. Diyorum. Spam çekelim.
Başka göstereceğim yok. Yok işte 5-6 tane de spawner var. Bir de fener var arkadaşlar. Fenerleri koyduk mu da bitiyor. Öyle işte arkadaşlar. Neyse. Yani arkadaşlar bunlardan ibaret. Chest yazıyor. Chest'imizde bir tane zaten fener var. Burada bir makasımız kalmış. Bir tane fener de işte o çekilişe ait. Yani bir sürü item var sizler için çekilişe koydum. 12 emek depo. Ufak bir de işte normal depo. Bir tane 5 tane inek SPS, bir tane de fener arkadaşlar. Diğer şey açık alan SP'ye de 1 M satıyorum işte. 1 M 750K. Teklif gelirse anlaştık satarım işte. Sevgili dostlar, bu videomuzdan bu sonuna gelelim. Elveda diyorum, sonuncu diyorum. Hoşça kalın ve bay bay diyorum. Yarınki yepyeni bir videoyla görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.